Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorum oğlum, cam kapatıyorum, manyak mısın ya? Ha tamam lan, ben atlayacağım sandım. Bu arada bir içecek bir şeyler getirsene, kurulduk be. Aynen kardeşim, tutmasaydın düşüyordum. Vallahi evde içecek bir şey yok, dışarıdan söyleyeyim istiyorsan. Dostum görüşemiyoruz bayağıdır. Vallahi iyi diyelim, iyi olsun. Bak ah, gördüğün gibi. Ben bile değmiyorum buralara. Bak sadece örtülü alanlar. O kadar yani. Sıkıntı yok dostum ya. Kanka çok rahatsız olduysan yer değişelim, sıkıntı yok yani. Harbi mi lan? Olur vallahi kanka, uyuştu Kur'an çarpsın. Olur kanka, hiç sıkıntı yok. Ah! Geçer birazdan, geçer. Ha kanka bu arada Ahmet de geliyor ha. Ne? Ahmet mi? Oğlum yapma gözünü seveyim. Niye çağırıyorsun ya? Selamünaleyküm. Vay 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 vay. Ahmet'im hoş geldin. Nerelerdesin ya? Ben seni öpeyim. Gel güzel kardeşim, özledim seni. Ayakkabıları çıkartayım ben. Dur dur, ne yapıyorsun lan? Manyak, ayakkabıları çıkarma. Nasıl yani? Lan oğlum sen herkes misin? Gel. Eyvallah sağ ol. Sikmeseler var. Nereye geçeyim? Neresi müsait? Kardeşim ayıp ediyorsun. Ev senin. Nereye geçmek istersen oraya geç. İstersen tapuyu üstüne yapalım. Biz dışarıda yatalım. Buraya geçeyim o zaman. Tamam. E bu arada bir şey içmiyorsun kardeşim be. Aa. Vallahi ben gidiyorum, billahi ben gidiyorum. Ben önce bir tuvalete gideyim de ondan sonra şey yaparız. Ahmet'im kusura bakma selpak bitmiştir diye. Oğlum ne yapıyorsun lan? Gel sen yıka iste. Olur vallahi, Ahmet'inkini yıkamayacağım da kim? Ahmet vallahi bak lazımsa yaparım he.